Halı, kilim, paspas kenarı overlock dikilir. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas kenarı overlock yapılır. Dün de bir eskici geçmişti de. Onun, ona ne veririm bilemedim açıkçası. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, dördüncü sınıftaki ilk haftamı bitirdikten sonra bu ilk haftayla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü ben dördüncü sınıfa başlamadan önce dördüncü sınıfın nasıl olacağı ile ilgili herhangi bir bilgim yoktu. Genelde önümdeki bir haftanın ilerisiyle ilgili bilgi sahibi olma gibi bir çabam olmaz. Bu yüzden benim gibi olabilecek insanlar için aydınlatıcı olabilecek bir video çekmek istedim. Pazartesi günü yani beş Ekim'de eğitimimiz başlıyordu. Eğitimimiz pandemi dolayısıyla hibrit olacaktı. Yani pratik dersler yüz yüze, teorik dersler online olacak şekilde. Pazartesi günü okula gittik ve hocalar bizi gördüklerinde <laughs> ne? Siz mi geldiniz? Neden geldiniz? Biz sizin geleceğinizi bilmiyorduk ki. Sizin dersleriniz online değil mi oğlum? Dediler. Ve bizi eve gönderdiler. Siz gidin bari gelmişsiniz, biz bir ders programı hazırlayalım dediler. Ben bunları anlatıyorum ama başım belaya girmez değil mi?
F B I, open up!
Dördüncü sınıfta beş farklı stajımız var. Pediatri, kadın doğum, dahiliye, radyoloji ve genel cerrahi. Benim stajım pediatri ile başlıyor. A, B, C, D şeklinde sınıfı dört gruba böldüler. Ben C grubundayım. C grubunun stajı pediatri ile başlıyor. İşte atıyorum A grubununki kadın doğumla başlıyor. Staj sıralamalarımız farklı yani. Ben bu C grubuyla birlikte hareket ediyorum. Bir de pandemi olduğu için bizi ekstra gruplara böldüler. Mesela ben grup arkadaşımla aynı gün hastaneye gidip geliyorum. Yani tarihlerimiz farklı. Mesela her gün hastaneye gitmiyorum. Haftada iki gün, haftada bir gün şeklinde belirli günlerde hastaneye gidiyorum. Çünkü çok fazla insan yığılması olmaması için. Gelelim hastanedeki ilk günüme, yani salı günü. Grup arkadaşımla birlikte hastaneye gittik ve pediatri bölümünde farklı branşlardaki odalardan her birine tek tek dağılmamız gerekiyordu. İşte endokrinoloji, Nefroloji, nöroloji, alerji gibi farklı bölümler var. Bunlardan her birine dağıldık. Ben endokrinolojiye girdim. Tabii ilk önce kendimizi tanıttık. İşte ben dördüncü sınıf öğrencisiyim, staj yapmaya geldim, girebilir miyim şeklinde. Malum kimsenin bizden haberi yok. Kendimizi tanıtmamız icap ediyor. İlk günüm nasıl geçti? Öncelikle görünmez olduğuma dair birazcık endişelendim açıkçası. Çünkü asistan abla bana hiç bakmayınca, gözü gözüme bile değmeyince dedim acaba ben gözükmüyor muyum? Neyse ki intern ablayla intern abi ile e, ufak sohbetlerimiz olunca görünebildiğime dair şüphelerim kayboldu. Ve köşe süsü olarak göreve başladım. Bundan sonrası daha çok e, sizin kendi çabanızla ve beklentinizle gelişen durumlar. Mesela ben orada köşe süsü olarak kalmayı sıkıcı buldum ve intern ablayla abi muayene yaparken kalkıp ben de baktım. İşte ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bir iki soru sordum. Bazen onlar anlattı bana ne yaptıklarıyla ilgili. Asistan ablanın da aslında bence bir şeyler anlatması gerekiyordu ama o anlatmayan bir tipti. Ee, ve böyle işte sürekli aynı tip hastalar gelince ve aynı tür soruları sorunca her hastaya veya belli başlı muhabbetler sürekli dönünce bunları fark etmeye başladım ve bunlardan bazılarını telefonuma not aldım. Ee, bazı soru işaretleri oluştu. Onları e, ablaya ve abiye sordum. Soramadıklarımı da not aldım. Ve o gece bu not aldığım şeylerle ilgili internette araştırma yaptım. Bu çok, çok e, kapsamlı bir araştırma olmuyor zaten. Neden? Çünkü işte atıyorum diyabetle ilgili bir şeyler konuşuluyor. Ben çocuklarda olan diyabetin hangisi olduğunu hatırlayamıyorum diyelim ki. Bunu hatırlamak için ufak bir araştırma yapıyorum. İşte orada e, insülin iğnelerinden bahsediliyor. İnsülin iğnesini bir çocuk nasıl kullanabilir falan gibi kafamda soru işaretleri oluşuyor. Açıyorum, ona bakıyorum gibi. E, o notlarımın altına araştırmalar yaptım ve gerçekten bu çalışmada edindiğim bilgiler bende çok kalıcı hale geldi. Orada görüp ilk önce mesela o hastanın bir adı var. Fatma, Ayşe, Ahmet, Mehmet. Onu görüyorsun, onun şikayetlerini görüyorsun. E, birebir bir insan olarak karşına geliyor hasta. E, ve sen bunu bir ders olarak görmüyorsun. Yani çözülmesi gereken bir mesele gibi. Bence e, işin bu kısmı çok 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 daha eğlenceli. O bölüm ilgimi çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama hastane kısmını sevebileceğim aklıma gelmezdi. Hatta ve hatta hastanede çalışmamak için o işte sürekli monoton yaşam bana dışarıdan sıkıcı, tatmin etmeyici şekilde gözüktüğü için ben hep hastanede çalışmayacağım yönünde planlar kurmaya çalışırdım şimdiye kadarki süreçte. Ama şimdi yani hastanede olmak çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, o önlüğün verdiği bir hmm, <laughs> Ufak bir kibirlenmeden midir, yoksa e, stetoskopun verdiği bir ha doktor oldum <laughs> düşüncesinden midir? Her nedense hastanede doktor e, olmak, insanların sana bakarak sorunlarını anlatması benim hoşuma gitti. Çünkü ara sıra hangimizin doktor olduğunu bilemeyip hepimiz aynı tipte, aynı kılıkta olduğumuz için benim gözüme bakarak, benimle kontak kurarak hastaların bir şeyler anlatmaya çalıştığı oluyordu. Hastanedeki ilk günümde, yani asistan ilk gün sevimli veya cana yakın olmamasına rağmen hastanedeki ilk günümü gayet sevdim. Hoşuma gitmişti. Biraz özgüvenimi yükseltti açıkçası. Korkuyordum çünkü. Nasıl olacak, becerebilecek miyim ee, vesaire gibi ve aslında biz e, normalde bu aşamaya bir teorik eğitim aldıktan sonra geçmek gerekiyor ama bizim eğitimimiz online olacağı için daha videolarımız vesaire yüklenmemişken biz direkt hastaneye düştük. Buna rağmen benim hoşuma gitti. Hatta belki bilmeyip kendim araştırmak daha kalıcı bilgiler oluşturdu bende. Gelelim bir sonraki hastanedeki ikinci günüme, yani çarşamba günü. Çarşamba günü alerjiye girdim. Alerjideki asistan abla da, intern abla da çok cana yakınlardı, çok sahiplenicilerdi, çok vericilerdi. Onların böyle olması da benim üzerime düşen yükü azalttı. Çünkü ben bir öncekinde kendim bir şeylere bir şeyler kapma çabasıyla, hani köşe süsü olmayayım, bir çabalayayım, bir şeyler öğreneyim amacıyla algılarım çok açıktı. Bütün konuşmaları alıyordum. Ve asistan abla bana çok bakmadığı için, benimle ilgilenmediği için ben görünmez biri olarak bir gözlemciydim orada. Ama ikincisinde, yani alerjideki rolüm biraz daha farklıydı. Orada bana biraz iş düştüğü için o kadar iyi gözlem yapabildiğimi söyleyemem. Daha çok yapmam gerekenlere odaklandım ve bir şeyler alamadım. Ama orada da aktif olarak rol aldım. Nasıl oldu? İşte asistan abla dedi ki hani ben sana kalk muayene et dediğim zaman öyle endişelenme, kalk ve yap dedi. Öyle olunca zaten intern abla muayene etmeye kalktığı zaman ben de kalkıp bakıyordum. Hadi gel sen de dinle dedikleri zaman işte stetoskopunu takıp ben de sırtında <laughs> bir gezindim. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sadece yapmış olmak için yaptım. Onlar da zaten o yüzden yaptığımı biliyorlardı. Onlar da bir şey beklemiyorlardı. Sadece kendileri yaptıktan sonra bana da yaptırdılar. E, intern abla arada bana e, gelen hastalarla ilgili ve o konudaki e, teorik bilgilerle ilgili bazı e, bilgilendirmelerde bulunuyordu. Daha sonra iki arkadaşım daha geldi. Yani üç tane dördüncü sınıf olduk. Öyle olunca bana düşen rol birazcık daha azaldı. Bu sefer sırayla muayene etmeye başladık. Muayene etme dediğimde işte intern abla gerekli muayeneleri yapıyordu. Bize de hadi stetoskopunuzu alın siz de bir dinleyin sırtını diyordu. <laughs> Biz de Tamamen e, rastgele bir şekilde stetoskopu daha doğru takmayı bile bilmeden e, sırtında geziniyorduk insanların. E, amaç işte o eldivenleri takıp gidip bir hastayla e, muhatap olmak gibi bir şeydi. Hani biraz özgüvenimizi arttırıp bu işlerin içine girmek için, yoksa kimsenin bizden o bilgiyi beklediği de yok zaten. Dolayısıyla ikinci gün hastalarla muhatap olma ve stetoskopu kulağıma takma dışında pek bir şey öğrenemedim. Ee, bir iki şey öğrendim tabii intern ablanın bana verdiği bilgilerle. Ee, aynı günün öğleden sonrası, normalde bizim e, polikliniklerimiz öğleden önce, yani ders programında bize ayrılan vakit o. Ama e, işte arkadaşımın girdiği e, odada işte öğleden sonra da gelin, öğleden sonra hocalar geliyor, hocaların verdiği bilgileri de dinlersiniz, iyi olur sizin için demiş. Biz de o arkadaşımla öğleden sonra gastroenteroloji polikliniğe gittik. Hoca da geldi. İki asistan, bir intern, iki tane de stajyer biz vardık. Hoca bize sorular sormaya başladı. Şu neydi, bu neydi, ben size anlatmadım mı üçüncü sınıfta dersime girmediniz mi şeklinde. Ee, sürekli bize bir şeyler öğretmeye çalıştı, bir şeyler göstermeye çalıştı. Hastalar üzerinden e, sınıfta ders verir gibi işte bu hastanın sorunu şu, e, sadece bize değil intern abiye ve asistan abilere de anlatıyor aynı zamanda. Zaten toplam iki gün polikliniğim vardı. Vizitim yoktu bu hafta. O yüzden vizit hakkında bir bilgi veremeyeceğim. Polikliniğin dışında kalan günlerde henüz teorik çalışmaya başlamadım. Zaten notlarımı yeni çıkarttırdım. Ee, ve açıkçası biraz internet sorunu çekiyorum. Videoları nasıl izleyeceğim hakkında pek bir fikrim yok. Bu konuda hala düşünce aşamasındayım. Kısaca dördüncü sınıfla ilgili ilk hafta izlenimim gayet iyi. Bence hastane ortamı çok daha ilgi çekici, daha iyi hissettiriyor. Ayrıca e, pandemi dolayısıyla hastaneye gittiğimiz günlerin az olması ve teorik derslerin de online olması e, işin yoruculuğunu azaltıyor ve böylelikle bence keyfini arttırıyor. Hani bir mecburiyet olmaktan çıkıp heveslenerek gidiyoruz. Tabii normal şartlardaki bir dördüncü sınıf nasıl olurdu bilmiyorum. Belki yine aynı şekilde olacaktı. Ee, ama dediğim gibi ben sevdim. Şöyle bir notlarımı da göstereyim dedim yani.
Çıkmış sorular. Endokrinoloji. İlk önce ilk gün endokrinolojiye girdiğim için endokrinolojiden başlayayım çalışmaya dedim. Nöroloji.
Alerji, nefroloji, hematoloji, kardiyoloji. Arkadaşlar mahvoldu. Notlarım mahvoldu. Bunları siz toplayacaksınız. Gastroenteroloji. Heh, öğrendiniz başınız göğerdi mi? Ben bunları yapmak için ne uğraştım be. Ay. Heh, neyse.
Evet, dördüncü sınıf hakkında merak ettikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Erken kalkmayla ve uyku düzeniyle ilgili ciddi bir sorunum var ve bu sanırım yıllardır hayatımda oturtmaya çalıştığım, sürekli <laughs> sürekli sürekli oturtmaya çalıştığım ama bir şekilde oturtamadığım, e, bir mesele. Uyku düzeni. Hep saat altıda kalkmak istemişimdir. Her gün ama. Böyle işte sabah altıda kalkayım, e, ve bundan büyük mutluluk duyayım, rahatça kalkayım, güzel işlerime bakayım falan, sonra akşam on olsun yatağa düşeyim, uyuyayım falan. Hep böyle bir şey istemişimdir ama bir türlü oturmuyor. Bu seneyle ilgili çok büyük umutlarım vardı. Ama bugün saat on ikide kalktım. Ee, bir sonraki videom şöyle bir şey olabilir. yirmi bir gün boyunca saat altıda kalkmak gibi. Hani belki böyle bir, e, YouTube videosu çekersem bu bir düzene oturur diye düşünüyorum. Bununla ilgili yorumlarınızı da söyleyin. Hani yirmi bir gün boyunca a-, altıda kalktım, ne oldu? Nasıl yaptım? Bununla ilgili taktiklerimi, neden erken kalkmak ve erken yatmak istiyorum? Uyku düzeni neden çok önemli? Bunlardan bahsedeceğim bir video yapmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar söyleyeceklerim. Görüşürüz.